Bunları bilmezsin ki 20.000K olursun ama ben olamam. Ben şu an 15.000K'yım. Sen 20.000K'sın. Ama ben ezikim. Sen 13.000K'sın. Ne bilelim. Belki sen 20.000K'sın. Ne bilelim, ben 20.000K'yım. Nereden biliyorsun ki ben 15.000K'yım? 15.000, 15.000, 15.000K'yım. Evimin iyi böyledir K, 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 K. Bunları bilirsin. 20.000K. Bunları bilirsin. 30.000K, 30.000, 30.000, 30.000K. Oh, oh, bu ne K? Şarkılarımın da en güzeli 20.000K, 20.000K. Kulüp, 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 yarış. Ne yapacaksın? Yarış. Yarış yaparsan güzel olursun. 20.000, 20.000K olursun. Ama ben 20.000K değilim. Ama sen 20.000K olursun. Yakala da yakala, durakla. Durakla, durakla. Evin önünde çocuk var, bende yok. Ne yapıyorsun da çocuklar? Brawl Stars 20.000K, 20.000K olursun da YBJ, YBJ, YBJ kaç K olur YBJ? Senin gibilerden YBJ, YBJ kaç K olur? YBJ, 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 YBJ kaç K olur? Sen kaç K alırsın oğlum? YBJ kaç K, ben kaç K? Sen YBJ'ye kaç bak. Bak sen 20.000 K'sın, o 40K. Sen 20.000 K'sın, o 40K. Ben 15.000 K'yım, o 40K. Şarkımızın burada sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Şarkımız burada koko 20.000 K'da 50.000 K. Aa sana hayra 20 ne yapacaksın hayra hayra hayra. Hayraya dis şarkısı. Hayraya dis şarkısı.